Evet, Louvre Sarayı'nda hikayesi ilginç olan resimlerden birini size tanıtacağım. Atala romanından alınmış önemli bir kare. François René Chateaubriand isminde bir romancı 1801 yılında yazdığı bir romanın bir karesi. Bu ölen kıza, Atala'ya yas tutan Şatras isminde bir Kızılderili bir çocuk. Yani Amerika topraklarında oluyor. Rahip Arbi ile mezara gömüyorlar. Tablo gözüküyor. İşte arkada haç. Evet. Fransız devriminin aşırı laikliği, din adamlarını idama kadar götüren geniş kıyımları, sürgünleri dinin yasaklanmasına karşı bir tepkiyle, dinin tekrar ihsas olması için çalışan ressamlardan biri Girodet. Şimdi bu tablo neyi anlatıyor? Bu tablo küçüklüğünde bakirelik, iffet yemini etmiş, rahibe olarak yetişmiş bir kızın bu gence, Kızılderili gence aşık olmasını anlatıyor. Aşkıyla inancı arasında kalıyor ve inancı karşısında kendisini zehirliyor ve gördüğünüz bir şekilde gömülüyor. Evet, Orta Çağ boyunca Avrupa insanının yaşadığı çileler, Katolikliğin çok zorlu kuralları karşısında yaşam zorlu. Ya adeta Orta Çağ tarihi aslında Avrupa'nın din tarihidir. Doğumundan, eğitiminden, gençliğinden, okul, evlenme, ölümüne kadar din baskındı. Zaman tanzimine kadar Avrupa'da Bekaret yemini. Yani mesela İslam dünyasında çok küçük yaşta özentiyle başını kapayan kızlar gençliğinde açılma psikolojisinde de kısmi bir travma yaşarlar ama bu bambaşka bir olay. Bu olay yani cenneti kaybedebileceğin, Tanrı İsa ve Meryem'e kavuşamayacağın anlamına geliyordu. Bekaret yemini ettikten sonra asla evlenmemeleri gerekiyordu. Evet, bu hazin hikayeyi anlatıyor. Neler yaşamış Avrupalı insan. Tabii Martin Luther, şu Protestanlığı getiren, İncil'i artık yerel dillere, öncelikle Almanca'ya çevirten Luther, bir kilisenin kapısına astığı metinlerde evlilik yasağı yoktur, bekaret yemini yoktur deyince kapısında o akşam 25 tane rahibe bitmiştir. Yani insanlar genel talepkar olsa da iş dünyasında bir otoritenin, bir uzmanın gelip böyle bir şey yok demesi lazım. Onun için ben devrimcileri ana faktör görmüyorum. Yumurtanın çatlaması. Yani herkes duvara yığılmış, sosyal bir talep var. Ondan sonra duvarı gelip delinsin diye birileri bekleniyor. Newton bekleniyor, Luther bekleniyor, diğer devrimciler, öyle görmek lazım. Velhasıl bir Atala'dan çıktık. Atala sahnesi böyle bir sahne.
Şatras, üzgün Atala'nın gömülmesi hadisesi. Romantizmin ilk simgelerinden biri olarak geçer bu resim.